Devre arasında Mehmet Yılmaz'la birlikteyiz. Mehmet Yılmaz, Trabzonspor 1-0 önde tamamladı ilk devreyi. Çok keyifli bir mücadeleydi. Trabzonspor aslında kötü başladı. Sonrasında muhteşem pas trafiği ve ardından çok güzel bir gol. Son bölümde ilk yarının yine Adana Demirspor'un bulduğu pozisyonlar var. Nasıl değerlendirmek lazım?
Tabii ki Adana Demirspor ilk 10 dakika iyi başladı. Trabzonspor artık klasikleşmiş gibi. Maçlara iyi başlamıyor Trabzonspor takımı ama bir şekilde iyi oyunu kötü oyunu burada biz hep sorguluyoruz ama Trabzonspor gol atmasını beceriyor. En önemli şeylerden bir tanesi bu. Ama ilk yarı tabii ki altı çizilmesi gereken şeylerden bir tanesi bu kadar fazla pozisyon vermedi Trabzonspor'da. Belki merkezden çok fazla pozisyon vermedi ama kenarda özellikle Denswil'in çok aksadığını görüyoruz. Son uzatma süresinde son 5 dakikada 3 tane pozisyonu var Adana Demirspor'un. Maçta başlangıçlarda aslında tabii ki Trondsen'in olmadığı maçta neden Perez olmadı? Çünkü normalde Perez'i sol tarafta oynatır. Dorukhan çünkü oraya geleceğim, sahanın en iyilerinden bir tanesi. Sol tarafta belki ikinci yarıya, tabii ki ikinci yarıya belki o hamle gelebilir.
Ki asisti de o yaptı zaten.
Çünkü o tarafta hem Yunus Akgün hem karşı tarafta da Akintola gibi çok çabuk oyuncuları var. Çok etkili olmasalar bile Denswil çok fazlasıyla pozisyon hatası yapıyor. Son 3 dakikada çok fazla pozisyon verdi. İkinci yarı bence bir Perez hamlesi sol bek olmamasına rağmen sol beki alınacak gibi duruyor. Çünkü orada bayağı sıkıntı yaşayan bir Trabzonspor var ama oyunun genelinde ilk yarı bakıldığı zaman Trabzonspor takımı daha doğru işleri yapıyor. Belki son 3 dakikayı bir kenara yazıyoruz. Biz bir tarafa alıyorum. Ama Trabzonspor takımı Abdullah Hoca'nın istediği pas organizasyonu çok iyi yapıyor.
Hani hiç bilmeyen biri şampiyonluğa oynayan takım Trabzonspor diye söyler. Bu maça bakan biri.
Tabii yani biz şimdi
Yani şampiyonluğa aday takım o havayı yakalamış Trabzonspor. Bunu hissettiriyor. Kötü oynadığı maçın kötü oynadığı bölümlerinde bile bunu hissettiriyor. Hem rakibine hem izleyenlere hem taraftarına.
tabii ki taraftarı da arkasına almış bir Trabzonspor takımı var. Bir oyun Trabzonspor için gitgeller tabii ki yaşanıyor. Cornelius'un sakatlanması çıkması, oraya tabii ki bir erken Koita hamlesi geldi ki Koita bence uzun süredir oynamamasına rağmen çok hareketli gördüm Koita'yı. Belki insanlar genelde Koita'yı statik bir santrafor gibi düşünüyor ama çok gezen bir Koita gördük. Takım arkadaşlarına çok pozisyon hazırlamaya çalışan faydalı oyuncu görünümünde ama ondan da faydalanacaktır bundan sonra. Ki Djaniny'nin olmadığı bir maçta Trabzonspor'un hücum klas ayaklarının olmadığı maçlarda bu sıkıntıları yaşayabilir ama ben ilk yarı çok fazla şey görmedim. Trabzonspor takımı istenilen her şeyi sahada yaptı gibi. Son 10 dakikayı tabii bu tarafa alıyorum. Son 10 dakika Trabzonspor çok büyük sıkıntı yaşadı. O da aslında kaliteli, tabii ki Uğurcan'ın zaten bu kalitesi tartışılmaz.
Orada da Uğurcan da devreye girdi. Ondan da bahsetmek lazım.
Önündeki iki oyuncu merkezden çok fazla pozisyon vermedi ama Denswil'in olduğu taraftan çok fazla pozisyon veriyor. Sahanın en iyilerinden bir tanesi bence Dorukhan. Bir sağ bek olmamasına rağmen Çünkü o kadar formdaki Perez'i hoca 2 haftada sakatlığı geçtiğinden beri kadroda düşünmüyor. Dorukhan bu takım için çok önemli bir oyuncu. Bunu bir defa daha
Çünkü ruhunu da katan bir oyuncu Dorukhan.
tabii ki ya sağ bek oynamasına ya Türk futbolu için hem Trabzonspor için çok büyük bir kazanç.
Beşiktaş'ta da böyle oynuyordu Dorukhan. Milli takımda da böyle oynuyordu zaman zaman.
Tekrar işte Trabzonspor forması altında A milli takıma inşallah tekrar gider.
Hı hı.
O form grafiğini de gösteriyor. Abdullah Hoca'nın elini kuvvetlendirdi. Sağ tarafta sıkıntı yaşadığı noktalarda Dorukhan orada hiç sırıtmadı. Belki çok atletik bir oyuncu değil sağ tarafta oynamasına rağmen ama o kadar pozisyon bilgisi iyi ki rakiplerinin çok çabuk olmasına rağmen onlara çok fazla pozisyon fırsatı vermedi. Ya Trabzonspor'un artık iyi oyun kötü oyunu çok fazla tartışacak bir durum yok. Trabzonspor skor almasını biliyor. Yani Abdullah Hoca maçtan sonra bence konuşmalarında ilk yarı üzerinde şöyle bir şey söyleyecek. Biz istediğimiz futbolu oynadık. Artık bunu öğrendik biz Trabzonspor hem taraftarı hem izleyenler olarak taraftarlar da çok net olarak biliyor.
Hı hı.
1-0 önde girmişsin içeri. İkinci yarı Trabzonspor takımı bundan önceki maçlarda nasılsa yine skoru arttırmaya çalışacak. İkinci yarı bence taraftarın da çok fazla taraftar desteğini arkasına alacak Trabzonspor.
Ki ilk yarıda da öyleydi. Trabzonspor taraftarı her zaman olduğu gibi müthiş bir destek verdiler. Adana Demirspor açısından da bakarsak Balotelli dünya yıldızı olduğunu daha ilk saniyede göster diyebiliriz herhalde.
Evet. Şutuyla.
İlk kaleyi bulan şut ilk dakikanın içerisinde geldi ve Balotelli'nin de çok istekli olduğunun altını çizmek lazım.
Evet. Ya bu oyuncunun evet.
Bir de Hamşik'te maç içerisinde de yan yana geldiler.
Evet.
İtalya'da da karşı karşıya oynuyorlardı.
Yani sahada çok klas ayaklar var iki takımda da.
İlginç bir diyalog da oldu aralarında. Evet.
Ama tabii Trabzonspor Nwakaeme gibi bir ayağa sahip.
Muhteşem.
Çok farklı bir profilde oyuncu. Onun alternatifi veya ona benzer bir oyuncu şu an ligimizde ben düşünemiyorum onun gibi bir oyuncu.
Hani eski bir tabirdir, mıknatıs var ayağında diyebiliriz. Yeniden o tabiri kullanabiliriz.
Evet, aynen öyle. Yani yapışıyor yani.
Top yapışıyor ayağına.
Ya sihirbaz ben aynen.
Golde de çekti zaten. Direğe çarpan top genelde savruk gider ama onunki bir futbol şansı olarak geri geldi.
Evet. Yine vurdu, geri geldi.
Ayağına geri geldi.
Geri geldi.
Müthiş vurdu o da ama.
Ya Trabzonspor bu avantajını kullanacaktır. Kadro kalitesi olarak tabii ki Adana Demirspor'un da kadrosu iyi ama Trabzonspor'un kadro kalitesi bu ligin bence şu an bu form grafiği üstünde gibi görünüyor.
Hı hı.
Ne kadar eksiği olursa olsun. Tabii ikinci yarı başlangıçlar da çok önemli. Trabzonspor ilk yarıları özellikle başlarken bir büyük takım refleksi bu kadar full taraftar içinde bir ön alan baskısıyla başlardı ama Trabzonspor bunu yapmıyor. Baskıyla başlamayan bir Trabzonspor takımı var ama gol esnasında golü attıktan sonra çok daha rahat şekilde rölantiye alıyor oyunu. Yani bu da tabii ki yıldız isimlerinin kaynaklanıyor. Burada tabii Bakasetas'ın olması olmaması, çünkü Abdülkadir'in form grafiği Bakasetas'ı ayağı tam iyi olmadığı için de biraz daha hocanın da aslında elini kuvvetlendiriyor.
Çok iyi ayaklar var. Bu arada Abdülkadir gol pozisyonunun başlangıcında asist pası öncesi pası veren isim Abdülkadir.
Neden? Riske atmıyor. Tabii. Dorukhan, Abdülkadir, Ömür. Yani o kanadı iyi kullandı Trabzonspor takımı.
Hı hı.
Abdülkadir Ömür'ün sorumluluk alması çok güzel. Her maç üzerine koyarak geliyor.
Birçok değeri sayabiliriz Trabzonspor adına. Ama bu maç Trabzonspor'un belki kader maçı demeyeceğim ama kilit maçlarından bir tanesi. Çünkü rakipleri hep puan kaybediyor. Trabzonspor takımı ilk yarıyı minimum puan kaybıyla geçecek. Hocanın düşüncesi benim çok net olarak bildiğim bir şey. Bu havayı da dağılmasını istemiyor. Namağlup lidersin. Bütün avantajlar senin elinde. İlk yarıda 1-0 içeri girmesin. İkinci yarıya çok daha avantajlı çıkacak.
Ama teknik ekip bu uyarıyı yapacaktır. Sabah kongrede de Başkan Ahmet Ağaoğlu bizzat kürsüde yaptı bu uyarıyı zaten. Biz henüz şampiyon olmadık, sakın dedi.
Evet.
Sakın böyle bir <laughs> havaya girmeyin dedi.
Yani çok güzel mesajlar veriyor. Hem hoca, hem Sayın Başkan, hem yönetim.
Hem başkan,
Yani taraftar da zaten her şeyin farkında. Çünkü futbol bu.
oyuncular. Ben biliyorsun onlarla birlikte Roma ve <laughs> estağfurullah Norveç'e gittim.
Tabii tabii. Sen benden daha yakınsın o derece. Sen çok iyi.
O uyumu, o arkadaşlığı gördüm.
Tabii.
Şahidim yani. Kesinlikle haklısın bu yorum yapmak.
Aslında çok güzel bir noktaya temas ettin. Yani bu bence başarının temel anahtarlarından bir tanesi de bence saha içinde de saha dışında da olan dostluk ve arkadaşlık.
Tabii sen yıllarca üst düzey oynadın, hocalık da yaptın.
Evet. Evet.
Hissedersin takımda bir işte yabancılar ayrı bir grup olur, ne bileyim işte gençler ayrı bir grup olur.
Yok.
Hayır, Trabzon'da öyle değil. Homojen bir dağılım var.
İşte bu da hocanın farkı.
Herkes birbiriyle arkadaş. Hocaya müthiş saygı var.
Bu da bence
Yönetim ve hoca takım uyumu da müthiş.
yani doğru bence tabii yanlış anlaşılma. Karakterli oyuncu tercihi çok önemli. Çok yetenekli olabilirsin ama karakter çok farklı bir şey.
Evet.
Abdullah Hoca da bence bu oyuncu tercihlerini yaparken, transferleri yaparken özellikle hem yetenekli hem de karakterli oyuncular, biraz daha da takım oyuncusunu kadroya katmaya çalışmış.
Hı hı.
Zaten bugün o örnekleri de sahada görüyoruz.
Şimdi Abdülkadir Ömür'e sahip çıkınca Abdullah Avcı aslında bütün takıma sahip çıkmış oluyor.
Evet.
Çünkü o mesajı bütün futbolcular aldı. Eğer biz de düşersek hocamız Abdülkadir'e olduğu gibi bize de sahip çıkacak. Arkamızda bakışını takıma getirmiş oldu.
Çok çok doğru çünkü Abdülkadir Ömür benim bildiğim o süreçten sonra hatta bir hafta izin istedi.
Çok önemli, kritik bir hamleydi Abdülkadir'i kazanması. Hı hı.
Çünkü psikolojik olarak çok etkilendi ama işte hoca farkı bu burada.
Gözyaşları içerisindeydi kulübede. Evet.
Yani Abdülkadir Ömür'ün şu seviyelere gelmesinin sebebi Abdullah Avcı'dır.
Bugünkü maça dönelim. Isı haritaları da ekranda. İkinci yarıda 1-0'lık skora rağmen Trabzonspor'u rahat bir galibiyet bekliyor diyemiyoruz ama. Korakor bir mücadele var.
Yani
Hani skora bakıp maçı izlemeyenler yanlış bir kanıya varmasın.
bir de çok doğru.
Ama istekli bir Trabzonspor var.
Ama çok pozisyona giremedi.
Buna karşın pes etmeyen Adana Demirspor da var. Pozisyona da giremedi. Rakamlar ilginç.
Şimdi
8 şutu var. Adana Demirspor'un ikisi isabetli. Trabzonspor'un 3 şutu var. Biri isabetli, onda da golü buldu zaten.
yani ama burada
4 korner kullandı Adana Demirspor. Trabzonspor'un 1 korneri var. Topla oynamada %55'e 45 Trabzonspor üstünlüğü var.
o genelde Trabzonspor özellikle iç sahada dış sahada genelde böyle oynuyor Trabzonspor.
Evet. Pas sayısı da yakın birbirine, 283'e 228.
Ya
Pas isabeti %86 %86, yani korakor bir mücadele olduğunu rakamlarda doğruluyor.
tabii ya Adana Demirspor'un da kadro kalitesini tabii ki bir tarafa yazalım.
Tabii Yunus Akgün, Balotelli, Stambouli, Akintola.
Ki yani özellikle Hasan Bolonga diye bir oyuncu var. Orada özellikle hoca bence oyunun gidişatına göre belki ikinci yarı kullanacak.
Evet.
Takım içinde çok farklı profilde oyuncuları var Adana Demirspor'un da. Onları bence kullanacaktır. Assombalonga'nın oynamamasının sebebi bence Trabzonspor'un oyununa göre ikinci yarı çok farklı bir stratejide Adana Demirspor'dan bekliyorum.
Yine çok tecrübeli Gökhan İnler var. Tarık Çamdal var.
İyi oyuncular var.
Tecrübeli isimler de var ikinci yarıda girebilecek.
Yani Kaan Kanak, yani birçok lig tecrübesi olan oyuncuya da sahip Adana Demirspor ama
Trabzonspor'a bakarsak orada da
Bakasetas var.
Bakasetas var. En başta Yusuf Sarı var.
Koita, Yusuf Sarı var ki bak biz haftalardır kullanmadığımız, düşünmediğimiz Yunus Mallı var.
Evet.
Yani gelirken çok daha farklı şeyler beklenen milli takım oyuncusu.
Uluslararası tecrübesi olan. Evet.
Ya Bundesliga oyuncusu, milli takım oyuncusu ama Trabzonspor'un kadrosu o kadar kaliteli ki hoca nereye oyuncu yerleştireceğini de bazen hocanın işi de kolay değil.
Tabii.
Şimdi sen Bakasetas'ı bugün oynamış olsaydın nereye yerleştirecektin?
Kimi çıkaracaksın? Kimden vazgeçeceksin?
Yani hoca da şimdi ama hoca bunlardan ki en iyi yer alabilecek teknik direktörlerden bir tanesi hem tecrübe anlamında da hem bilgi ve donanım anlamında da Abdullah Avcı.
Nasıl bir ikinci yarı bekliyorsun ilk yarının ışığında?
Ya Trabzonspor'un bence bu skoru sürdürecek. Yani oyunu işte lider vasıflı oyuncular işte Hamşik'in biraz daha topa basıp biraz daha rölantiyi alıp ama tabii ki yakaladığı zaman da pozisyona gidebilecek ayakları var Trabzonspor'un. Ama bir anda tamamen hücumu düşünecek bir Trabzonspor beklemiyorum. Çünkü ilk yarı Abdullah Hoca'nın oyun felsefesi zaten kontrollü oyun, sabırlı oyun, sabırlı pas oyunu.
Yine kontrollü başlayacak diyorsun Trabzon.
Skoru aldıktan sonra Adana Demirspor tabii ki burada mecburen o riskleri alacak takım. İyi oyuncuları var ama arka taraflarında boşluk bırakabilecek, bunlara da ceza kesebilecek bir Trabzonspor'un hücum hattı var.
Keyifli bir ilk yarı izledik. Umarız ikinci yarıda da aynı keyfi alır futbol severler ki iki takımın kadrosu, oyun anlayışı bize bunu vaat ediyor.
İnşallah.
Fırat Aydınus uzun bir aradan sonra Trabzonspor maçı yönetiyor.
Evet.
Fırat Aydınus'u nasıl buldun Mehmet Yılmaz?
Bence iyi oyun çünkü hakemin de hakem şansı derler ya, yani öyle çok kritik bir pozisyon yok. Yani ben kaçırmadıysam öyle bir çok fazla pozisyon yok. Genelde oynatmaya yönelik yok.
Yani iki takımın da itiraz edebileceği bir karar yok ilk yarıda.
Yani oynatmaya yönelik çok fazla pozisyonları kesmemeye çalıştı.
Çok pozisyonların içindeydi zaten.
O da evet yani
Hemen geldi, müdahale etti. Şanssız bir çarpışma yaşandı.
ama bence oyunu kesmemeye çalışan son dönemdeki hakemler çok değerli.
Bir sakatlanma orada, hemen oyunu durdurdu.
Fırat Hoca da oyunu kesmemeye çalıştı.
Fırat Hoca tabii çok tecrübeli de bir hakem aynı zamanda.
Yani belki ligimizdeki en tecrübeli hakem birinci sıraya yazacaksak ilk o var.
Tabii.
Çünkü
Zaten yaş olarak da en yaşlı hakemimiz o.
yani bizim oynadığımız dönemde o başlangıcıydı benim bildiğim. 2004'teydi yanılmıyorsam. İlk maç 2004'te ilk maçına bizim maçta çıktı.
2021 hala. <laughs>
Ben öyle biliyorum. Yani o 2004'te başladığını biliyorum. Ondan beri hem performans olarak belki ilk önümüzde çok hakemleri değerlendiriyoruz. Kolay değil tabii ki bu ülkede hakemlik yapmak ama kondisyon olarak da düşmedi.
Tabii.
Şimdi biz oyuncular geliyor, futbolcular bırakıyor. Hakemler bu yaşta hala daha devam ediyor. Kondisyon olarak bakıyorum da her şeyin içinde var. Sen biraz önce söyledin. Her şeyde yakın.
Anında müdahalelerde bulundu.
Evet.
Yıldızları yönetmek sahadaki isimlerine kolay değil bu maçta.
Kolay değil.
Hamşik var, bir tarafta Balotelli var.
Çok doğru. Balotelli var.
Karşı karşıya geliyorlar. Siopis ve biliyorsun Akintola arasında bir
Ama bak işte bunları çözüm üretmek de çok önemli.
sorun yaşandı.
Orada hemen gelip sorunu çözmek de çok önemli.
Orada hemen geldi, müdahale etti orada.
Bazen bilmiyorum o pozisyonda tabii buraya gelirken oldu. O pozisyonda kart çıkardı mı? Tam orayı ben kaçırdım ama her an hemen karta da başvurmak bu maç üzerinde, bu pozisyon üzerinden değerlendirmeyeceğim. Hemen karta başvurmak da bence yanlış diyorum. Yani biraz daha hoca ilk önce bir uyaracak. Eğer çok kartlık bir şey yoksa biraz o hoca inisiyatifini bence oyuncuya diyalog halinde çözecek diye.
Yok, kart çıkmadı o pozisyonda. Hiç kart kullanılmadı ilk 45 dakikada.
Çıkmadısa bence çok doğrusunu yaptı. Çok doğrusunu yaptı bence.
Zaten topun daha fazla oyunda kaldı. Daha az kartın çıktı. Daha az faulün yapıldığı maçlar çok daha zevkli oluyor.
Evet. Ama ya
Hakemlerin de böyle maç yönetmesi futbol adına büyük bir artı değer.
doğru. Doğru. Adana Demirspor'un ama şu da çok önemli. Kapanan bir Adana Demirspor takımı yok.
Hı hı.
Yani futbol için deplasmana geliyorsun. Trabzonspor takımında oynuyorsun. Namağlup lider bir takımla oynuyorsun. Futbolu kötüleştirme anlamında hiçbir şey yok. Ne oynamak istiyorsa hocalarını da tebrik ediyorum. Belki oyun anlamında çok iyi olmasalar da Trabzonspor'a karşı bu kadar fazla pozisyona giren takım belki de en nadir takımlardan bir tanesi Adana Demirspor'dur.
Doğru.
Ha burada bireysel tabii ki
Bir kez daha belirtelim. 8 şut, ikisi isabetli Trabzonspor karşısında.
bir de çok net pozisyonlar kaçırdılar.
Şut şansı buldu.
Yani biz pozisyon gibi pozisyon diyeceksek bunları diyebiliriz.
Tabii.
Çünkü kalenin altı pasın içinden kaçıyor pozisyonlar. Yani Adana Demirspor ilk yarı özellikle son 10 dakika ve ilk yarı 10 dakika futbol için doğru şeyler yaptı.
Rakip sahada da Trabzonspor'dan daha fazla pas yapmış. %77 Adana Demirspor.
Evet, ama Trabzonspor hep söylüyoruz ya, Trabzonspor takımı o rölantiyi alıyor.
11'de ortası var.
Yani skoru aldıktan sonra Trabzonspor takımı oyunu rölantiye alıyor. Yani top rakipte de çok fazla olsa o sistemini bozmuyor.
Abdullah Avcı'nın da oyun anlayışında da senin de belirttiğin gibi o var. Hani dünya futbolunda da artık üst segmentteki hocalar böyle bir oyunu tercih ediyorlar.
Evet.
Abdullah Avcı da Türkiye'de bunu oturtmaya çalışıyor.
Yani şimdi bütün hocalar tabii ki çok değerli ama Abdullah Hoca da hep kendini yenileyen ve güncelleyen bir teknik adam.
Hı hı.
Onun için de çok değerli. Yani çağa uygun bir teknik adam. Maçtan sonra yaptığı yorumlarda da eğer hatalı veya gerçekçi veya doğru ne düşünüyorsa kafasından takımına ne oynatmaya çalışıyorsa onu söylüyor zaten. Trabzonspor için şu an ilk yarı bu oyunun karşılığı 1-0 çok iyi skor. Adana Demirspor girdiği pozisyonları değerlendirmiş olsaydı özellikle son 5 dakikada şu an Trabzonspor belki de tabelada 2-1 ya da 3-1 mağluptu.
Takımların sahaya gelmesini bekliyoruz. Bakasetas ısınıyor. Kameralarda sık sık onu çekiyor yayıncı kuruluşta bir yandan gözümüz.
Normal. Star yanılmıyorsam
Bir de taraftar da özledi. Büyük ihtimalle tezahürat da vardır Bakasetas'ta yine.
ya
Çünkü iyi bir performansla başladı sezona Bakasetas.
yani işte bu sene biz Bakasetas'ı görüyoruz. Ben geçen yıl çok katkı verdi. Gol olarak hep skor katkısı yapıyordu ama geçen yıl %50'sinde oynuyordu.
Hı hı.
Şimdi iyi takımın içinde Bakasetas daha ön plana çıktı. Çünkü çok yetenekli, çok kaliteli bir oyuncu. Trabzonspor'un sıkıştığı noktalarda, kötü oynadığı maçlarda da hani çilingir lakabını alan oyuncu Bakasetas. Çünkü şutör özelliği ve de çok isabetli şutları var. Trabzonspor lehine çok Olumlu bir oyuncu. Yani her hocanın elinde isteyeceği bir oyuncu profili Bakasetas. Taraftar da hem Bakasetas taraftarı hem Bakasetas da taraftarı çok özledi. Bence oyuna bugün koyacaktır ama dakikasını tabii çok bilemem. Çünkü uzun bir sıkıntılı bir süreçten geçti. Çünkü diz sakatlıkları, bağ sakatlıkları en ufak bir şeyde belki 2-3 haftada ileri atabilir. Hoca en doğru kararı verecektir. Kadroda varsa bence oyunun gidişatına göre koyacaktır.
Trabzonspor taraftarı en başta da söylemiştik. Şampiyonluk havasına girdiler diyelim.
Evet.
Tribünler geliyor şimdi yayıncı kuruluşta. 7'den 70'e kelimesi cümlesini tam anlamıyla doldurabiliriz. Senin evin de oradaki evin stada yakın biliyorsun.
Evet. Yakın. Yakın.
Oradaki coşkuyu, heyecanı maç günleri bayram yerine dönüyor zaten stat.
Ama şu an zaten Trabzonspor taraftarı genelde tabii ki futbola aşığı, bordo mavi renklere aşık bir taraftar.
Bugün de öyle.
Böyle bir tabii ya böyle bir durumdayken de Trabzonspor taraftarının zaten maça gelmeme şansı yok.
Futbolu iyi bilen bir taraftar grubu var.
Sen zorlasan da onlar yine maça gelir. Sen gelme desen onlar yine gelir. Çünkü takımlarına gönülden bağlılar. Taraftar olmak da bunu gerektirir. Trabzonspor şu an böyle bir bütünlüğü sağlamış. Puan farkını da açmışken bu maçı zaten 38 yanılmıyorsam 41 bin küsur kapasite ama şu an 38 bini dolmuş. Bu da zaten taraftarın ne kadar mutlu olduğunu gösteriyor.
Mehmet Yılmaz, teşekkür ediyoruz. Takım oyunda yine görüşlerini aktarmayı sürdüreceksin.
Ben teşekkür ederim.
Skorboard'a devrediyoruz sözü. Kerem Can Bulat'ta söz.